Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke hücum hattının her bölgesinde oynayabilen bir kanat oyuncusu arıyordu. Menajerler tarafından Bordo Mavililere önerilen Arnaut Danjuma Groeneveld Tekke'den tam not aldı. Transfer görüşmeleri başlayacak. Girona'daki kiralık sözleşmesinin sona ermesinin ardından Villarreal'e geri dönen Hollandalı Arnaut Danjuma için Trabzonspor transfer hazırlıklarına başladı. Trabzonspor yönetimi sol kanadın yanı sıra sağ kanat ve santrfor pozisyonlarında da oynayabilen bir yetmiş sekiz boyundaki Hollandalı futbolcu için Villarreal ile ilk temasları kurdu. Resmi görüşmelerin yakın zamanda açıklanması bekleniyor. O N U A C H U Y U bitirdi. Öte yandan Trabzonspor, uzun süredir peşinde olduğu Paul Onuachu transferini bitirdi. Southampton kulübü, Trabzonspor ile Onuachu transferinde anlaşma sağladıklarını resmi olarak duyurdu.